Merhaba arkadaşlar, cnr TV ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Bu bölümde geçen bölüm başlayıp da bitiremediğimiz, ondan evvelki bölüm hayvan gibi ekip de hesabını yapmadığımız ağaçları biçeceğiz. Yani keseceğiz, bir şeyler yapacağız Scorpion King'le. Daha doğrusu ben şunu önerdim. Save'lerimizi paylaşalım Hasan'cım dedim. Bir sürü arkadaşımız var çalışkan. Onlar dedim bunları kessin. Ondan sonra biz save'i tekrar isteyelim. Biz oradan devam edelim. Biz de bu arada video üretiriz Hasan'cım dedim. Hasan da ısrarla dedi ki ben sabaha kadar çalışırım gerekirse <laughs> ama o ağaçları keserim dedi. Keserim diye rahatça söylediği ağaçların sayısı 350 civarı. 350 ağaç kesecek Hasan. Benim gözümde 1 milyon ağaç.
<laughs>
1 milyon ağacı keseceğiz. Ben Hasan kesecek. Siz bunu...
Sırayla keseceğiz dedik. Hasan kesecek diye bir şey olmadı. Bana böyle bir şey söylenmedi.
Bana öyle bir talimat gelmedi dedi.
Bana böyle bir bilgi gelmedi.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Sen git. Bizden ayrılmayın arkadaşlar. Evet, bir de böyle bir sorunumuz var.
Ana durmuyor ya yine.
Oyundan çıkıp girdiğimiz zaman kesmiş olduğumuz odunlar gidiyor. Bir kısmı duruyor.
Bunlar gitmemiş.
Nasıl? Ne alaka ya? Niye onlar duruyor da şuradakiler durmuyor? Nedir yani?
Burada ağaç yoktu ki.
Vardı ya.
Ben buraya hiç ağaç kesmedim ya. Ben şuraya kestim, şu bölgeye.
İyi saatte olsunlar o zaman.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Şimdi yanımda hemen sol tarafımda Ercan var.
Merhaba.
<laughs> Kendini göstermek istemeyen izleyicimiz.
Hemen başlıyorum abi ben.
Sen başla.
Zaten geceye kadar sürecek.
Arkadaşlar bu kısmı biz zaten yapacağımız için bu işi hem kayda girelim, hızlandırırız. Arkadaşlar da yapılan işi hızlı bir şekilde görmüş olur diye düşündük. Yani biz bunu defalarca hızlandıracağız. Bir hızlandıracağız, sonra daha da hızlandıracağız. Siz bayağı hızlı bir şekilde göreceksiniz. Oo, müthiş hareket. Müthiş hareket Hasan. Tebrik ederim. <laughs>
Hadi oğlum. Sen bunu yaparsın. Hadi Skorpiyon.
Allah doğruldu ya, hayret bir şey.
Aslanım benim be.
Hasan düzgün keseceksen ben artık hızlandırmaya giriyorum.
Abi başlayabiliriz.
Tamam.
Ama korkuyorum bir de.
Evet, iyi seyirler arkadaşlar. Başlıyoruz.
Milyonlarca ağaç var Hasan. <laughs> Bize uçan kaçanları denk geliyor. Bunlar haritanın sağına soluna mı yayılıyor? Ne oluyor ya?
Şöyle bir kasabada gezin gelin. <laughs> Ağaçlarla olmuş diye.
Hakikaten bakan bakalım ne olmuş abi. Burada var 3-4 tane. Burada var 3-4 tane.
İleride var işte 4 tane.
Şurada var değil mi?
<laughs> Buralarda var.
Burada var. <laughs>
Eyvah. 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 Her yere mi yayılmışlar yani? Burada var.
Şu ileride var.
Gördün mü?
Şurada da var.
Buralarda var.
<laughs> Mantar toplar gibi. Ağaç toplar.
Hadi.
Ana.
<laughs> Ana ne olacak la bunlar? Aha ağaçlar da böyle gelmiş.
<laughs> Çatıya çıkmış.
Çatının üstüne.
<laughs> Arkadaşlar bu ne ya?
<laughs>
Ne olacak şimdi? Oyundan çıkıp girince sağa sola haritanın her tarafına dağıtıyor ağaçları. <laughs> Bu ne ya? Ulan ne olacak şimdi ya?
Oralarda da var.
Yani <laughs> yolun ortasında. Büyük bir problem bu ha.
Tabii canım 100 tane ağaç kestik biz ya.
Bu ağaçlardan nasıl kurtulacağız ya?
Kasabadaki hayatı felç ettiniz be.
Abi nasıl oluyor böyle bir şey ya? Sağ tarafa doğru da gitmiştir rüzgar dürbünü.
Şurada ağaç doluydu.
Aynen öyle. Bak kaç sıra kesmişiz biz buradan. Bayağı bir kesmişiz. O en az 70-80 ağaç eder.
Her yerde var.
70-80'de 4 ile çarp. Her yerde o kadar tomruk var şu anda.
Koyunların oralarda falan var mı ki?
<laughs> 300 tane tomruğumuz dörder dörder bir yerlere dağıldı. <laughs> Bak hep üçer dörder tomruk ama ha. Birer ağaç birer ağaç dağılmışlar her yer. Yok bu kadar uzağa gelmemiş herhalde.
Gölde falan var mı?
O daha önceden vardı. <laughs> Yavaş yavaş uzaklaşıyormuş işte.
Şuralarda var.
Tam koyunlara gelecekmiş. Bunlar kendilerini tekrar ağaç olarak kabul edip ağaç gibi bir yerlere gitmişler.
Sonuç olarak ne yapacağız şimdi?
Of.
Bak ya.
Bir of çeksen karşıki dağlar yıkılır.
Bak ya.
O yolu kapatmış yolu.
Moralim bozuldu ya. Ne olacak şimdi? Toplayamayız ki biz bunları. Hepsini bulamayız bile. Bunun çözümünü bilen var mı arkadaşlar? Kayıtlardan, ayarlardan falan ekilen, boşta duran ağaçları silmek varsa silelim yani. Yoksa tek tek nasıl toplayacağım bunları?
Niye böyle oldu acaba?
Tamamen bir oyun hatası ya dağılması. Şunu da toplayayım desen ölme eşeğim yaz gelsin. En azından iyi toplasa şöyle. Bak toplamıyor. Demek ki ağaçların haritaya yayılması şeklinde bir bak varmış yani şey hat.
Aynen bence de öyle olmuş. Aha, aldı. Alıyor.
O zaman biraz keseceğiz götüreceğiz, biraz keseceğiz götüreceğiz ama
Oyundan çıkmayacağız. <laughs> Asla.
ne olursa olsun çıkmayacağız.
Hepsini zaten toplayabilmemiz artık mümkün değil. Saçma sapan yerlerdeler çünkü.
Bu işimizi daha da zorlaştırdı yani.
Dramatik engellerle karşı karşıyayız Ali abi. <laughs> Yılacak mıyız?
Ben yıldım zaten.
<laughs> Sen yıldın ya.
<laughs> Baştan yıldım.
Çay vardı, çay getireyim mi sana?
Bunu toplayamıyor.
Biraz üstlerine gitmen lazım. Üstünden geç ya.
Sorunların üstüne git diyorsun yani.
Sen niye etrafından dolaşıyorsun ki?
Ya bunun daha iyi alması lazım ya.
Yapağıdaki gibi değil. Otolot dandik.
Of of.
<laughs>
Seri yalan olacak ya. Şu an gerçekten yardıma ihtiyacımız var Hasan. Hayır bunlar toplanmaz değil, toplanır da. Bu kadar zamanımız var mı Hasan?
Yok.
Arkadaşlardan yardım istesek. Bu ağaçları kesecekler abi. Haritaya yayılmadan. Çünkü bizim bilgisayarımız dandik olduğundan biraz daha bu iş devam ederse artık açılmayacak bu seviye yani. Açıldığında düşük FPS'den dolayı şey olacak. Başımız belada. Başımız belada. Her yerdeler, her yerde. Kovanların içinde bile tomruk var ya. Tomruk istilası oldu ya. Sabahı tomruklar bastı.
Heh.
Ana ne kadar iyi çalıştılar bu sefer.
Çok güzel.
Nazar değmesin.
Nazar değdi.
Vallahi değdi ya.
<laughs> Çatıdakini nasıl alacak?
Çatıda ne işin var arkadaş senin ya?
Yıkılacak. Oo.
Ben bunu götürüyorum ben ya.
<laughs> Götür ya.
Lan para verse bari ya.
Götüreceğiz şimdi 5000 lira verecek.
<laughs> Söver gibi ya. Daha çok yaktık biz mazot dolaşırken. Al işte al.
<laughs> İşte zaten.
Uzak bir de.
Böyle böyle biter mi bu ya? Biz niye bu yanlışı yaptık ya Hasan?
Oyundan çık.
Nasıl oyundan çıktım?
Ne güzel kesiyorduk, oyundan çıktın. <laughs> Hepsini kesseydik 500 tane ağacı da öyle çıksaydık daha güzel olurdu bence.
Ya. Evet, süper olurdu o zaman. Yolları da açmak zorunda kalırdık.
Adam
<laughs> Muhtemelen koyunlarımız falan ölürdü. İnekler. Kasaba bildiğin yok olurdu ya.
Nasıl kurtaracağız biz sevgileri ya? Bu haritayı biz nasıl kurtaracağız onu söylesin. Son dakika.
Sandık.
Tomruk istilası.
<laughs> Kasabayı cani tomruklar bastı.
Tomruklar bastı.
Her yere yayıldılar.
kasabada hayat felç.
1835'te. Aa, iyi para verdiler.
Hakikaten ha. Tarladan dağıtmasaydık bunları alıp alıp oradan alıp alıp oradan gelecektik ya.
Güzel para kazanacakmışız ya.
Bir tarla dolusu odunumuz vardı.
Bazıları çok ucuz, bazıları pahalı.
Bak daha gidiyor.
Neye göre?
İnceliğine, kalınlığına göre. Uzunluğuna bir de.
Daha hızlı, daha iyi olmalı ya.
Evet.
Daha iyi bir mod bulamazmış ki.
Çatıya saplanmış. Ama çoğu yerdekileri alamıyoruz.
Üstündeyiz, yanındayız, alamıyoruz ya.
Tam kamyon şoförü oldun hele.
<laughs>
İşlerin zor. Bir tarafından alıyor, bir tarafından almıyor. Heh.
Ana.
Ne oldu?
Olabilir mi?
Ne?
Nereden alacağımızı da ayarlıyor olabilir miyiz?
Hadi canım. Left side'dan alıyor, right side'dan alıyor.
Şimdi right side'da değil mi? Bunu alması lazım mantık olarak.
Mantıklı değil. Heh.
Aldı.
Oba.
Bir de sol cenahtan alalım.
Solundan girdi.
<laughs> Cenah ne?
Cenahne.
Evet abi.
Bizim test çürüdü.
Adam bu durumda bile yapabiliyor ya. Aldı işte. Test çürümedi demek ki.
FPS gidik.
Naneyi yedik.
Hakikaten o ne ya?
Köstebek. Hayvan tersine de benziyor.
İnekler kaçtı mı yoksa?
Bu sorunu nasıl çözeceğiz sen söyle bakayım.
Final yapacağız. <laughs>
FPS yalan oldu. FPS yalan oldu. Aman.
Ne olacak, ne olacak? Anam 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 anam. Anam.
İyi kurtardım ha.
<laughs> Kaza.
<laughs>
Ah PPS, ah PPS nedir PPS?
FPS nedir?
Saniyede gösterilen kare sayısı. Frame per second.
Haydi bakalım. Evet. Hadi, hadi Ali abi. Hadi lütfen. Lütfen.
Bir de öbür tarafa çekiyor. Oh. Tebrik et.
Oh, tebrik ederim.
<laughs> Estağfurullah.
Vay be, helal olsun be. Türkü güzeldi ya.
Hangisi?
FPS.
Nasıl ya?
FPS yalan oldu.
Doğru, hatırlamıyorum değil mi?
<laughs> Öyle bir şey diyordun işte.
O türkünün aslını hatırlayabilir miyim? Türkü değil aslında, şarkı bir şahsın. Senin çocukluğuna denk geliyor, hatırlaman lazım.
Yok.
Biraz ritim tut.
Çocukken şarkı dinlemiyordum ben. Yasaktı.
Aşık benim, mahzun benim.
Mahsun Kırmızıgül.
O zaman yönetmen değildi abi, şarkıcıydı, siz hatırlamazsınız.
Devamı.
Ben hatırlıyorum ya.
Devamı. Sen benden 7-8 yaş büyük olduğun için.
İnsanları seven benim, alem buysa kral sensin.
Halen buysa Kral Tomruk'tur. Ondan sonra her şey Tomruk ya.
Of rezillik ya.
Tomruk filmini hatırlıyor musun hala?
Vallahi ben bunu görünce son durak. 4 ne var ya, o geliyor aklıma.
Tomruk filminde de böyle rezillikler çekiyordu.
Para kazanıyoruz ama canım, yalan yok.
5000 falan kazanıyorsa.
Yok ya, 57 değil miydi az önce? 84 oldu.
Hadi canım.
Bıktım, bıktım, bıktım be ya. Bu kim? Bunu Ercan bilir.
Da ben biliyorum.
Hakkı Bulut.
Tarzım değil.
Benim de tarzım değil. Tarzım olması gerekiyor mu bilmek için? Hayret bir şey.
Tarzım işte, tarzım. <laughs> Yalan söyleme. Ben biraz generatif izliyorum hala.
<laughs> And I will always love you, love you. Bu mu tarzım o zaman?
Titanic'e ne zaman geldik? Titanic'e ne zaman geldik?
<laughs> Titanic değil o ya. Titanic öyle değil.
Titanic'te
Everything in my dreams I see you, I feel you.
şeydeki mi o?
Titanic böyle. O farklı.
Ha, bu meşhur böyle sahne var geminin ön bölümünde.
Titanic böyleydi ya. Farklıydı. Benim ilk söylediğim Whitney Houston'ın I Will Always Love You. Hatta Bodyguard diye filmde söylemişti. Ben gibi yaşlılar bilir. Left side değil right side'a geçiyoruz ve çalıştırıyoruz ve alıyor. Aa, hakikaten alakası varmış lan sen.
Direkt onunla alakalıymış ya. Keşke baştan bunu bilseydik. Tarladayken odunlar bunu bilseydik çok işimize yarardı.
Evet.
Şu dalları da alır mı acaba?
Langur lungur alırdık tomrukları ve satardık.
Şu dallı budaklı olanları
Dallıyı almaz. Neresini alacak?
Peki şuraya ben şöyle gelsem. Nasıl yapacağız bunu ya?
Çatıdakini mi alacak?
Çatıdakini alamayız da.
inip
Yukarı doğru çıkacaksın. Çatıya çıkacak oradan bak.
Onları da aşağı atma düşünüyorum.
Çatıya çık bakalım, çıkabileceğim. Çıktı. <laughs>
Bunları nasıl aşağı atarım ya?
Kes.
ayaklarını tekmele.
Kesince yuvarlanır.
Öndekini kes, arkadaki yuvarlansın.
Şunu kesin.
Senden yuvarlanamazlar ama.
Çatıyı delme de.
Fiyatı düşecek şimdi.
Aha yuvarlandı valla. Yuvarlanma.
Tekme at, tekme at.
Yuvarlanmayı bile beceremiyor ağaçlarımız ya.
Onu çekince öbürkü yuvarlanacak kaçıl.
Hadi be.
Ana ağır diye.
Ortadan mı keseyim, ne yapayım birader ya?
Öbür ağacımı kesti.
Galiba.
Yok yok.
Hala talaş görüntüsü gelmedi. Aha geldi. Neyi kestiğimi göremiyorum. Neyi kestim ben ya? Evet.
Hiçbir şey kesmemişsin. Oturduğun yerden kesme ha. Ana altta bir tane daha var.
Neyin altında ya?
Onun altında.
Az önce onu mu kestim acaba ya?
Belki de. Baksana.
Oho!
Çatının içine girmiş.
Bunu çekersek görürüz. Nasıl çok ağır ya? Uf. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya.
Kalın ya hani. O yüzden.
Evet. Kesti.
İşte bu.
Onları alınca yuvarlanacak değil mi? Yuvarlanacak değil mi Ali abi?
<laughs> Bunları nasıl alacağız ya? Of. Vallahi bunu aldım ya.
Yine mi ağır geldi?
<laughs> Alttakini kesiyorsun yine.
Onu bari alaydık ya. Alttakini kesmiştik. Çekil.
Öbür üsttekini şey yapmadan onu alamayacak. Onlar yüzüyor şu anda. <laughs> Susamışlar çatıya.
Hı hı.
Aha.
Tekmele tekmele.
Oyunun hatalarıyla uğraşmaktan nefret ederim ya. Bunun burada ne işi var arkadaş?
<laughs> Boş ver buradakileri ya. Bunu temizleriz sonra.
Yine neyin var lan? Olmuyor. Hadi. Hadi.
Dur.
Ya bunu ne yapacağız Hasan? Öl. Ne olmuş?
Aldım.
Burası tamam da. Başka nerelerde vardı abi, hatırlıyor musun?
Şeyde yukarılarda var. Dağda bayırda. Sağda.
Tarladakini kesip alalım mı? Böyle topla topla bulamayız ki hepsini zaten ya.
Oha.
Bitmiyor. Bu ne ya?
100 metre var arada.
Hasan, senin çok seveceğin bazı oyunlar vardı. Sen hiç görmedin bile onları. Ama görseydin eminim çok severdin. Mesela DayZ vardı.
Ne o?
War Z şeklinde olanı vardı. Biraz değişiği. Ya post apokaliptik çağda yani dünya radyasyonu yemiş.
Evet.
Etrafı zombiler basmış. Böyle aynı burası kadar bir memleket var. Mesela.
Evet.
Sen orada hayatta kalmaya çalışıyorsun. Ama silahlar milahlar var sağda solda. Radyasyonlu köyler var, oralara giremiyorsun. Zombilerle de savaşmak zorundasın. Ama en büyük düşmanın zombiler değil, diğer oyuncular. Çünkü hayatta kalmak için birbirini insanlar hemen öldürüyor. Öyle bir ortam.
Allah Allah. Zombi olabiliyoruz mu peki?
<laughs> Hiç bu açıdan bakmamıştım.
Radyasyonlu köye gitsem zombi olsam. Daha rahat yani.
Ölüyorsun be zombi olsan.
Sonuçta yiyecek bulmak için. Bak onlar ne biliyor musun bu izler?
Hmm.
Ağaçları dikiyor oraya işte.
Nasıl dikiyor?
Her kümenin yanında böyle bir işaret var.
Ne ki bu ya?
Ağaç yeri işte oralar. Buraya dikmeye çalışıyor ağacı, tamam mı?
Yok ya, bence domuz geçmiş sıçmış oraya.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Bu oyunda böyle bir şey yoktu çünkü.
Oyunu bozduk Hasan ya.
Oyun bozukmuş zaten ya. Biz ağaç diktik, kesmeye çalıştık. Madem niye ağaç kesme olayı koyuyorsun, niye dikme olayı koyuyorsun yapamayacaksan.
Bak küçükleri almıyor, görüyor musun?
Alma.
Peki ince olanlar bir işe yaramıyor.
Bir keşfe çıkayım. Arkadaşlardan yardım isteyeyim dedim. Dedim.
Bu oralara nasıl gireceksin? Her yere giriyor mu tır?
Şurada var.
O zaten şey. Heh.
Şurada var. Şurada var. Allah'ım.
Yoldakiler ne oldu?
Yoldakiler var. Şurada.
Allah'tan araba geçmiyor.
Millet işinde gücünde.
<laughs> Şunlar ne ya?
<laughs> Tarlanın içine düşmüş, görüyor musun?
Allah Allah, bunları görmemiştim ben az önce.
<laughs> Hakikaten az önce bunlar yoktu.
Bunun içinde var ama görünmüyor, bak bak.
Aynen. Aynen. Hala acaba dağıtmaya devam mı ediyor ya?
Of, bu böyle olmaz Hasan ya.
Ne yapalım?
Ne bileyim.
Bence final yapıp başka haritaya geçelim.
Yok ya, arkadaşlara bir soralım ne yapabiliriz. Gördüler sonuçta ne yaptığımızı.
O zaman bu bölümde soralım ne yapmamız gerektiğini.
Hayvan gibi ağaç diktik. Bak daha önceki sorduklarımızda arkadaşlar seçeneklerimiz şunlar. Bunu mu yapalım, bunu mu yapalım diyorduk. Şimdi şunu soruyoruz. Ne yapalım arkadaşlar?
Ne yapalım? <laughs>
<laughs> Ne yapalım? En kötü ihtimal eğer bir çözüm bulamazsak şu geliyor benim aklıma. Farming haritamızı, save'imizi paylaşalım. Bunu yapabilecek, yani bu yapılmayacak bir şey değil. Ama ne lazım? İyi bir bilgisayar ve zaman lazım. Tek tek toplanacak.
Evet.
Bunu yapabilecekse arkadaşlar save'leri paylaşalım. Onlar bize bunların toplanmış haliyle save geri versin. Biz de haritamıza devam edelim. Ya üzüldüm ya. <laughs> Her taraf mahvoldu ya. Ve FPS düştüğünden artık çekemeyiz de yani arkadaşlar rahatsız olur bu durumda. Bunları koyuyorum şöyle kenara ve oyundan çıkıyorum Hasan. Save'leri verdiğimiz arkadaş da bu bölümün altına save'leri koyuyoruz. Siz nasıl koyulacağını şu an bilmiyoruz da buluruz. Siz de aynı yöntemle bize yorumda yazarsınız veya mesaj olarak atarsınız, ikisi de olur. Lütfen şu ağaçları da kesin.
<laughs>
Şunlar var ya, şu benim sonradan ektiğim.
Mümkünse hiç ağaç kalmasın.
<laughs> Şu ağaçları da kesin arkadaşlar. Bunlar da FPS düşürüyor. Şunlar. Ondan sonra başka nerelere ektik? Şu şeyin üzerindekileri almaları lazım. Nasıl alacaklar hiç bilmiyorum. Etrafa dağılmış ağaçlar bulunacak. Bunlar kesilecek. Bir de şey kaldı işte. Şunlar.
Bir de soldakiler. Ha? Onlar da var.
Ha, şunlar da var. Sonradan ektiğimiz.
Durum budur yani.
Yardımınıza ihtiyacımız var şu an. İmdat diye bu bölüm başlığı atalım. <laughs> Arkadaşlar hakikaten yardımınıza ihtiyacımız var. Yoksa harita cortladı yani şu an.
Ey Allah'ım.
Önerilerinize çok ihtiyacımız var. Yorumları okuyalım. Bu save olayını kimler yapacaksa, kim yapacaksa.
E o zaman hayırlısı ya. İnşallah yardım eden arkadaşlar çıkar.
Ama her işte bir hayır vardır ya. Bakalım ne olacak. Göreceğiz hep beraber. Daha yapacağımız işler vardı. Sera yapacaktık. Bir şeyler yapacaktık. Evet arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyeceğim ama bir dahaki bölüm olur mu? <laughs> İnşallah olur. Başka bir şeyini buluruz belki Hasan ya. Haritadaki boşta duran ağaçları silme falan gibi.
Yani ayarları bir kurcalamaya çalışırız da.
Tamam.
Bütün ağaçları silmeyelim. <laughs> Gerekirse silelim.
Hop. Burada yine duralım. Merhaba arkadaşlar. Editörün müdahalesi 2. Daha önce bir videoya daha girmiştik. Bu sefer Hasan'la beraber girdik. Kaydı yaptığımız günden tam bir gün sonrasındayız. Problemi çözdük gördüğünüz üzere. Nasıl çözdüğünüz sorusunun cevabını hemen veriyorum. Sildik ağaçları. Öyle yaptık. Vehicle diye bir dosya varmış oyun save'inin içinde. Oradan vehicle araç demek. Araçların arasına koymuşlar ağaçları. Ağaçlar...
En son oraya baktık yalnız.
<laughs> Her yere baktıktan sonra Mayrem çok şaşırdı olaya.
Ne diyor?
<laughs> Ondan sonra baktık ki çok sayıda bir şey var. Yani 400-500 tane olan kesin ağaçtır bu dedik. <laughs> Position bir şeyler diyor. Onları sildik. Ne olur ne olmaz yanlış bir şey silmeyelim diye de bir tanesini bıraktık.
Karşıda duruyor.
Evet, sonra girdik baktık.
Çok uzaktaymış ya.
<laughs> Bayağı da uzakta.
Taba bas, bunlar araç ya.
Ha, ağaca giderim belki taba basarak. Ta köşede kalmış. Keşke oradan başlasaydık ya kayda.
Ya aklımıza gelmedi ya onu göstereceğimiz.
Çalış bölgelerini de sileydik iyiymiş Hasan ya.
Hakikaten. <laughs>
FPS'yi birazcık kurtardık arkadaşlar. En azından serimiz ölmeyecek. Sizi de zahmete sokmayacağız çok şükür. O bıraktığımız ağaç da bu.
Bayağı bir yardım istemiştik ama.
Evet.
<laughs>
<laughs> Olanların anısı olarak bu ağaç kaldı. Bunu kesmeyeceğiz artık. <laughs> Bu burada dursun. Bir de arkadaşlar normalde bizim dün kayıt yapmamamız gerekiyordu. Hasan sadece sabaha kadar çalışacaktı. Bunları çekip hızlandıracaktık. Timelapse olarak size koyacaktık. Benim yayınlanacağını bilmediğim anlarda söylediğim İngilizce şarkıları Hasan yayınladı.
Hey Allah'ım ya.
<laughs> Bunun için özür dilerim.
<laughs> Bak yorumlara yazacaklar çok güzel okuduğunu söylediğini.
Ama Hasan benim elime geçer. Nasıl çok güzel ya.
<laughs>
Arkadaşlar çok girdik videonun arasına. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle kısımlarını birazdan söyleyeceğiz. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve her şeyden önemlisi şu sorunumuza bir çare bulmayı <laughs> unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Muhabbetimizi seven dostlara selam olsun. Görüşürüz.